Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Bugün yine pazar. Ee, yine yağmurlu bir havadayız. İzmir yine yağmurlu yani öyle gözüküyor. Havada zaten bayağı bir yoğun bir bulutlu. Ee, ne yaptık babayla? Hayvanlara ilk önce ince bir yem verdik arkadaşlar. Ondan sonra da dışarı bıraktık. Şimdi bıraktık. Ee, yayıyoruz, otlatıyoruz hayvanları. Dediğim gibi mücadeleye devam. Sizi şimdi hayvanlarla baş başa bırakacağım. Buyurunuz. Evet arkadaşlar. Ee, babam karşıda sürüyor, çeviriyor. Ben de yol kenarındayım. Hayvanlar birden yola çıkıp ezilmesin diye. Arabalar çünkü çok hızlı geliyor. Ee, ne yazık ki. E, bu yolda öğrenciler de geliyor. Hatta burada bir motosiklet kazası oldu bundan bir hafta önce. Çocuğun bir tanesi vefat etti. Okul okul çocuğu. E, kaç kere muhtara da dedik şuraya hız tümsekleri kurun. Yani şuralara şöyle. O da sadece hani ben hayvanlar için yaptırıyormuşum gibi bir izlenime kapıldı galiba ki yapmak istemedi. Zaten aradan da bir hafta on gün geçti. Çocuğa şu görmüş olduğunuz direğin az ilerisinde motor çarptı. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Küçük çocuktu. Yani söylüyoruz. Dinlemiyor insanlar. Yani çünkü burayı neden e, ben şey yaptım? Hani nasıl biliyorum? E, devamlı burada hayvan otlatıyorum. Arabaların ne kadar hızlı geldiğini çok iyi biliyorum ben. Çocukların burada okul saati de misal buralarda hayvan otlatıyoruz okul saati. Çocuklar okula gidiyor. Okuldan dönüyor. Dönüş yolunda da ne yazık ki insanlar çok çocuk var deyip çocuğun bir tanesi yola atlar diye şey de yok. Dikkat ederseniz yolun sağında solunda kaldırım falan yok. Bak görüyorsunuz kaldırım falan yok. Düz yol. Yani şey adam biraz hızlı geliyor. Biraz şöyle biraz çocuk soldan geliyorsa az bir şey sola kaydıysa çocuğa vuruyor yani o şekilde. Ne yazık ki tehlikeli bir yol bura. Hayvanları babam çevirdi oradan ileriden, az ilerideydi merada. Baba! Arkada bırakmışsın. Dişiyi bırakmışsın arkada. <laughs> Otun arkasında saklanmış diye. Saklanmadan hayvan orada otluyor. <laughs> Otun arkasında. Gerçi o yapar. O yani saklanır yani, onun kafa bası çok şeytan bir hayvanı. <laughs> Dişi var bir tane arkadaşlar, yaşlı. Yani bayağı yaşlı. Sürünün en yaşlısı on on bir yaşında var. Belki daha da yaşlıdır. Yani ben tam hatırlamıyorum. E, yani iki bin on dörtte bizim elimizdeydi. Yani öyle diyeyim. iki bin on dörtte bizde olan bir dişiydi. Öyle. Görüyorsunuz. Otlamak arkadaşlar mera çok güzel bir şey. Hava yani hep keşke böyle olsa. Yağmur yağdı. Otlar yavaş yavaş, yeşil otlar görüyorsunuz. Çıkmaya başladı.
Karşıda inşaatçı arkadaşlar devam. Yağmur demiyor, çamur demiyor, çalışıyorlar. Çok yağmur yağdığı zaman yoğun. Tabii ki bırakıyor onlar da işi. Dediğim gibi buralar hep meraydı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz apartmanların, buraların hep her tarafı meraydı. Burada benle beraber yedi tane sürü vardı. Büyük sürü böyle koyun otlatan. Ne yazık ki bu şekilde yaparak sürüler de çıktı. Yani bu mera, meralara aslında buralara kadar şehrin gelip apartman yapılmaması gerektiği inancındayım. Aha, kamyon. Bakın görün. Kamyon geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu da bunlar da bizim sürünün yaramaz dişileri. Ay! Şöyle otlu yerde yayalım. Geliyor. Geliyor babam bağırıyor. Kuzu koyuna. Hava arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi bulutlu. Bakın yoğun bir bulut var. Bak yola çıktı. Bak görüyorsunuz. Tehlikeli arkadaşlar, işte bunu demek istiyorum. Yani yola çıkıyor. Arabalar da çok hızlı geliyor. Çarpıyor. Öyle işte şöyle dokuz on yaşlarında koyun arkadaşlar. İşte ha bu işte on bir yaşında var. Çok yaşlı sürünün. Yani artık hayvan buraları yuttu. Adana'ya gidip geldi. üç sene de Adana'da kaldı. Yine buraları kurt gibi biliyor arkadaşlar. Yani nerede ne var, nasıl ver. Mesela biz o sürüyü içeriye alıyoruz. En son kalıyor. Az Allah şifa.
Uçak da havalanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası artık şey, e, havalanına yakın olduğumuz için. Dam bizim ahır. Evet. Evet arkadaşlar, koyunlar otlatıyoruz. Hava bulutlu. Yani soğuk. Bütün olumsuzluklara rağmen hayvanları otlatmaya devam ediyoruz. Tabii ki otlatmadan önce biraz önce de demin de dediğim gibi şey veriyoruz. İnce bir yem veriyoruz arkadaşlar. Hayvanlar hasta olmasın diye. Çünkü otlar soğuk. Zemin de soğuk zaten. Damın içi de ne yazık ki şu anda felaket. Tuttum benim ahır dam tarafını açtım. Babamın koyunlar da oraya giriyor arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Ne yazık ki İmkansızlıklarla yer, yine de mücadele etmeye çalışıyoruz. İmkansızlıklar peşimizi bırakmıyor. E, maddi çünkü bütün bizim tek sıkıntımız maddi arkadaşlar. Nasıl maddi? E, yem. Şu anda yem, hayvanlara yoğun bir yemleme vermemiz gerekiyor. Ahıl damı yapmamız gerekiyordu. Yapamıyoruz. Çünkü ben yoğun çalışıyorum. Kardeşim yoğun. Hani ilgilenemiyoruz. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani işimi bırakayım bu koyunlar için. Koyunculuğa, yani işi bıraksam bu sefer hayatımızı idame ettirecek maddi gücü tamamen elden kaybedeceğiz. Daha kötüye gideceğiz. Bırakmasam hayvanları görüyorsunuz manamat oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Dediğim gibi hani ek iş olarak görmek isteyen arkadaşlar varsa beni de örnek alabilirler. Kesinlikle ek iş olarak ek iş yapılmıyor. Yani başka bir iş yapılmıyor arkadaşlar. Otları görüyorsunuz yeşerdi. Otlar. Bakın iki gün yağmur yağdı. Maşallah otluyorlar. Otlama süper. Hayvanların sağlık durumu süper. Ama dediğim gibi atları çamur, bataklığa döndü. Sıyırıyoruz yine oluyor. Sıyırıyoruz yine oluyor. Ki bu hayvancılığın zaten olmazsa olmazlarından biri sıkıntılar. Dediğim gibi yüklü bir saman, yüklü bir tabii ki yem, kesif yem almamız gerekiyor. Ah, ah, ahıl damın üstünü, yeni damı yapmaktan ziyade eski damı bile onaramadık. Yani o derece zor durumdayız. Ha benim sakız, sakızı da bıraktım stres atsın diye, görüyorsunuz arkadaşlar. Yeşil ot çıktı. Artık sakızı da bıraktım. Yayılıyorlar arkadaşlar. Benim sakız otluyor. Görüyorsunuz. Onları da bıraktım. Otlar burada arkadaşlar. Bakın. Ama dediğim gibi otlar da soğuk. E babam da tek başına yayamıyor. Hadi hayvanlar sağa sola dağılıyor. İlla ki yanında bir olacak. E ben çalışıyorum, kardeşim çalışıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Çıkmazdayım. Böyle. Hava dediğim gibi soğuk. Çok soğuk. Yağmur havası var. Buralara yakın bir yerlere sanırım kar yağıyor. Onun da soğuğu olabilir. Çünkü Manisa yakınımızda, Balıkesir yakınımızda, Uşak yakınımızda, Aydın yakınımızda, Denizli tarafı, Aydın tarafı yakınımızda, Kütahya yakınımızda. Yani buralar soğuk arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, otluyorlar. Hayvanları bıraktınız mı otluyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Sağlıkları yerinde çok şükür. Ama dediğim gibi nereye kadar dayanacağız biz? Hayvanlar nereye kadar dayanacak? Bir de o var. Önemli olan zaten hayvanların, koyunların dayanması. Bizim dayanmamız değil. Her türlü biz zaten kendimizi soğuktan, yağmurdan, çamurdan, felaketten koruyabiliriz ama hayvanlar öyle değil. İşte bekliyoruz bakın. Ee, babamın Çünkü bu koyunların yüzde doksanı arkadaşlar babamın, benim koyunlarım çok az. Ben en azından bir şekilde hayvanlarıma ufak ufak olsa da yem alabiliyordum. Zaten benim hayvancılığı ufak ufaktan başlayıp fazlalaştırma istemem de bundan dolayı, imkansızlıklardan dolayı. Yani bugün on beş tane yapıyorum. on beş taneden yedi yavru aldım diyelim ya da yani yedi erkek yedi dişi aldım diyelim. Ya öldürdüm öldürdüm on tane dişi kuzu aldık diyelim. on tane kuzuyun da arkadaşlar beş tanesi erkek olsa satsak on bin liradan satsanız kurbanda elli bin. Ona da hepsine tabii ki yem, ilaç hayvanlara geri harcayacağız. Kalan o beş tane dişiyi de sürüye ilave ettik. Yani bir ne karımız olacak? beş tane dişi karımız olacak. Bu, bu sene. Hani düşüncemiz oydu. Bizim planımız. Dediğim gibi babam hesapta yoktu. Babam da çıkıp gelince ortalık Allah bullak oldu. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Kafam çok karışık. Ee, satmaya kalkalım dedik. Hani birazını şöyle erkeklerden. Hayvanlar da biraz yıpranmış. Alırken insanlar ölü fiyatını alır. Yani iyi bir yem verip hayvanları düzeltebilsek güzel paraya gider. Tabii o sırada yemini memini alırız ama dediğim gibi babam aile emek, emekli biliyorsunuz. Maaşını aldığı zaman hem çadır hem yem alacağız. Tamamen hayvanların üstünü kapatacağız. Böylelikle seneyi, bu seneyi çıkaracağız arkadaşlar. Daha önceden de zaten biz antrenmanlıyık bu şeylere, felaketlere. Dediğim gibi sıfırdan başlıyoruz. Yani zor. Kurulu bir düzen değil. Kurulu bir düzende YouTube kanalına video çekmiyorum. Kurulu düzen olmadığı için, yani sıfırdan bir düzen kurmaya çalıştığımız için YouTube kanalında sizler de bunu görüyorsunuz. Hayvancılığa başlayacak arkadaşlar dediğim gibi özellikle beni hani bu hayvancılık yolunda gidecek arkadaşlar özellikle maddi gücü de sıkıntılıysa beni e, örnek alıp ona göre yapıp yapmamaya karar versin. Çünkü dediğim gibi hayvancılık oyun, oyuncak değil arkadaşlar. Sonuçta bu hayvanlar birer canlı. Günahına girmek de olmaz. Onu söylemek istiyorum. E yayıyoruz. Hani yağmur demiyoruz, çamur demeyeceğiz. Yayacağız. Yaymaya devam ediyoruz. Yayacağız da. Baba! Baba! Önünü tarakla. Tarakla önünü. Tarakla önünü kes. Sağa sola dağılmasın. Onlar bak iki üç tane sol tarafa gidiyor. Ondan sonra tar <laughs> tarak, taraklı diyor. Tarakla diyor önünü, anlamadı. Önünü kes yani. Kafa dalgın, onun da dalgın. Canı sıkkın. Ne dediğimi pek anlayamadı adam. Onun da canı sıkkın arkadaşlar. Hayvanlar gebe de. Gebe olan hayvanlar var. Çok ağır gebe hayvanları da var. Efendim?
Doğduğundan belli dön diyor bak.
Kime?
Anok diyor.
Evet. E yine de gül, gülmeye
Tarakla diyor. Şairi bekliyor hayvan.
yani böyle. Görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Ne güzel gülüşün var, beni öldürürsün yar. <laughs>
Evet. Söyle devam.
Pınar, gözü yaşlı Pınar. Yine senin yasın var. Kara kaşlı gözlerin elma, dudağı bal. Hoş tatlıydı ama daha küçüktü. Sırma telli keman keman kaşı vardı. İnci gibi gözlerinde yaşı vardı. Bir düşünceli belalı başı vardı. Hoş tatlıydı ama daha küçüktü. Nazik ayakları ruhumu taşıdı durdu. Aşkının ateşi kalbime vurdu. Külümü aldı yerden göğe savurdu. Hoş tatlıydı ama daha küçüktü. Beyaz çilli serdali yerinde durmadı keklik misali. Aman görmesinler bu hali. Nedir o koynundaki şeyler çifte çifte. Ela gözleri çekti beni süsüne. Bülbüller hasret kaldı gülün hasına. Kabardı fistanı yırtacasına. Neydi o gör, görüşlerin çifte çifte. Yanağı elma, dudağı bal, kaşları yay çiftliği oh vurduğunu öldürürdü. Ta uzaklarda gözü yaşlı bir çoban geldi koştu huzura. Dedi ki ruhsat olursa eğer, fırsat olursa eğer, talihimi deneyeyim, sormayın ben kimim neyim. Baktım kara, saçım ak, ne hallere düştük İlyas bak. <laughs>
<laughs> Güzel uydu. Arkadaşlar babamdan da şiiri duydunuz. Yani böyle. Ne yapak? Derdimize dert katıyoruz. <laughs> Kendi kendimize dertleniyoruz. Hayvanlar böyle olunca biz de derde giriyor. Artık şiire vuruyor yani. Ne yapak? Acıların çocuğu mo- şeyinde modunda geziyor şu anda. Ortada hiç keyif yok. Keyif, vallahi kendimizi zorla keyiflendirmeye çalışıyoruz.